Poco X üç Pro'nun incelemesini çok kısa bir zaman önce yayınladım. Hatta şöyle kartları onu bırakıyorum merak edenler için. Orada Poco X üç Pro'yu detaylı olarak anlatmıştık. Daha önce Poco X üç N F C'nin de incelemesini yine ben yapmıştım. Onu da yine böyle kartlara bırakıyorum. Bu videoda da ikisi arasındaki farkları konuşacağız. Çünkü şimdi benzerliklerini konuşmaya kalkarsak çok yönden benzerler. Yani tamamen aynı kasayı kullanıyorlar. İşte aynı ekran boyutu, aynı ekranlar, yüz yirmi hertz I P S falan. Ama belli noktalarda da ciddi anlamda ayrışıyorlar. Normalde benden ne yapıyorsunuz? Böyle biraz daha uzun süreli videolar görüyorsunuz ama bu videoda o kadar uzun süreli bir video olmayacak. Çünkü burada aradaki farklara odaklanacağız ve farklar çok da fazla olmadığı için ama çok da kritik farklar olduğunu düşündüğüm için hemen o farkları değineceğiz ve bu noktada X üç Pro mu almalısınız yoksa X üç N F C mi almalısınız konusunu kafanızda böyle bir çözmüş olacaksınız diye tahmin ediyorum. Güncel fiyatlarla başlayayım. Şimdi X üç Pro'ya en düşük versiyonuna üç bin dört yüz Türk Lirası bandında ulaşabiliyorsunuz. X üç N F C'ye de en düşük versiyonuna yine işte üç bin iki yüz Türk Lirası bandında ulaşabiliyorsunuz. Versiyonlardan bahsetmişken şunu söyleyelim. X üç Pro için bir sekiz gigabayt RAM'e çıkabilme opsiyonunuz var. Ne kadar ben böyle gerekli görmesem de elinizin altında bu imkan var. Yani iki yüz elli altıya sekizlik versiyonuna geçebiliyorsunuz isterseniz, biraz daha ödeyeceğim derseniz. Ama maalesef ki X üç N F C'de böyle bir opsiyonunuz yok. Yani sekiz gigabayt RAM'e çıkamıyorsunuz. Depolama yönünde de X üç N F C biraz daha altta kalıyor. Burada sadece altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama seçenekleri var. Ama burada X üç Pro'da yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt depolama seçenekleri var. Ve burada iki yüz elli altı gigabayta çıkarsanız RAM'iniz de sekiz gigabayta çıkıyor Poco X üç Pro'da. Bu da yine bir artısı. Hani ben daha fazla RAM istiyorum diyorsanız, ki bence altı gigabayt RAM de fazlasıyla yeterli bir akıllı telefon için. Ama hani bana yetmez diyen bir adamsanız burada sekize çıkabilme şansınız var. Depolama anlamında da X üç Pro'nun eli daha bol. İki telefonun da baz modelinin fiyatlarını zaten söyledim. üç bin dört yüz Türk Lirasına üç bin iki yüz Türk Lirası şeklinde. Şimdi aradaki farklardan bahsedeceğim demiştim. Bunlar ne? Çok bariz bir fark var arada. Mesela şuradan başlayalım. Şimdi işlemciye falan biraz daha sonra geleceğim. Kamerayı da en sona bırakacağım. Ama ekran tarafından başlayalım. Ekranın üzerindeki kaplamamız burada Poco X üç N F C'de Gorilla Glass beş iken X üç Pro'yu da Gorilla Glass altı ile kaplamışlar ve bu neyi sağlıyor? Bu biraz daha X üç Pro'nun hani olası bir kırılma, kırılma demeyeyim aslında, olası bir böyle yere düşme, işte bir yere çarpma veya bir zarar görme durumunda daha az hasar alma ihtimalinin daha yüksek olduğu anlamına geliyor Poco X üç Pro için Gorilla Glass altının kullanılması. Ha, Gorilla Glass beşte kötü mü? Değil. Ama Poco X üç N F C'de de Gorilla Glass beş var. Burada Poco X üç Pro daha sağlam bir ekran kaplaması sunarak bir artı da sunmuş oluyor kullanıcısına. Bluetooth tarafında bir farklılık var. Şaşırtıcı bir şekilde burada işte işlemci setiyle alakalı olabilir. Bluetooth beş nokta sıfır var Poco X üç Pro'da. Poco X üç N F C'de de Bluetooth beş nokta bir var. Burada niye böyle olmuş ki falan diyebilirsiniz ama çok büyük bir fark değil gerçekten de. Yani Bluetooth beş nokta bir ve beş nokta sıfır arasında yani hiç böyle hissedebileceğiniz bir fark muhtemelen göremeyeceksinizdir. Çünkü ikisi de hemen hemen aynı teknolojiler. Sadece Bluetooth beş nokta bir biraz daha yeni bir sürümü Bluetooth'un. Gelelim şimdi de işlemci tarafına. Çünkü işlemci tarafında gerçekten ciddi bir farklılık var biliyorsunuz. Poco X üç Pro'da artık sekiz yüz altmış var burada. Snapdragon sekiz yüz altmış, yani daha da böyle artık işlemci potansiyelini yükseltmiş oluyorsunuz. Poco X üç N F C'de de yedi yüz otuz iki G var. Snapdragon yedi yüz otuz iki G. Diyeceksiniz ki sence böyle sekiz yüz altmışa geçmeye değer mi? Bence sonuna kadar değiyor. Neden diyeceksiniz burada. Önce sentetik testler üzerinden gideceğim. Sonra biraz işlemcilerin bana hissettirdiği performans algısından bahsedeceğim ve oyun performansından bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz sekiz yüz altmış dört G destekli bir işlemci. Tabii ki beş G destekli bir işlemci değil ama bence beş G destekli bir işlemciye, yani sekiz yüz altmış beş gibi bir işlemciye şimdilik gerek yok. Çünkü sekiz yüz altmış dört G'si ile gayet yeterli olacaktır Türkiye koşullarında. beş G'nin yakın bir tarihte böyle hayatımızın çok böyle içine gireceğini düşünmediğim için hani kolay bir şekilde böyle rahatlıkla insanlara ya dört G'li alın boş verin falan diyebiliyorum. Çünkü bence daha bir rahat, minimum iki üç senesi var gibi geliyor bana beş G'nin komple yaygınlaşabilmesi için ülke genelinde. Burada dört G'li işlemcisiyle Snapdragon sekiz yüz altmış olması kafanızı karıştırmasın. yedi yüz otuz iki G de yine aynı şekilde ama burada tabii ki performans yönünde sekiz yüz altmış yedi yüz otuz iki G'den bence fersah fersah önde zaten ve bunu her türlü sentetik testlerde de, oyun deneyiminizde de veya telefonu kullanım deneyiminizde de yaşıyorsunuz bir şekilde. Sentetik testlerden bahsedeyim. İki cihazda da Antutu'yu gerçekleştirdim. Antutu'da Poco X üç Pro beş yüz altmış yedi bin kırk sekiz puan alırken Poco X üç N F C üç yüz kırk sekiz bin seksen yedi puan aldı. Geekbench'te Poco X üç Pro tek çekirdekte yedi yüz altmış iki puan alırken çoklu çekirdekte iki bin yedi yüz on iki puan aldı. Poco X üç N F C'de tek çekirdekte beş yüz altmış beş puan alırken çoklu çekirdekte bin yedi yüz altmış altı puan aldı.
P C Mark'ta da Poco X üç Pro on bir bin yüz kırk sekiz puan alırken Poco X üç N F C sekiz bin iki yüz otuz üç puan aldı. Gördüğünüz gibi aradaki bu puan farkları da ciddi düzeyde. Yani bugün AnTuTu'da beş yüz altmış yedi bin ve üç yüz kırk sekiz bin arasında iki yüz binin üstünde bir puan farkı var. Yani Snapdragon sekiz yüz altmış gerçekten çok güçlü bir işlemci. Kafanızda en son şu soru işareti canlanacak zaten. Ben bu kadar güç farkı için bu iki yüz lirayı vermeli miyim? Diyeceksiniz evet, bu kadar güç farkı için fazladan iki yüz lira vermek değer ama kamera tarafını da söylemem lazım bu noktada. Çünkü kamerada işler biraz daha değişiyor. Eğer önceliği kamera olan biriyseniz bu noktada X üç N F C biraz sizi şaşırtacaktır. Ön kameralarla başlayayım. İki cihazda da yirmi megapiksellik bir ön kamera var ve hemen hemen aynı performansı gösteriyorlar. Yani arada böyle şu ondan daha iyi veya diğeri şu yönden daha iyi diyebileceğiniz bir farklılık ben göremedim. Zaten şöyle size yaptığım fotoğraf çekimlerinden de biraz bahsedeyim şuradan. Hemen alıyorum bir tane cihazı ki rahatlıkla burada fotoğraflardan, çektiğim fotoğraflardan sizlere bahsedebileyim. Portre modunda Poco X üç Pro'nun biraz daha soluk olduğunu gördüm ben Poco X üç N F C'ye göre. Bir renkte ufak bir farklılık vardı. Biraz daha sanki boğuk gözüküyor görüntü ama hani her çektiğim selfie'de bunu gözlemlemedim ve ayırma konusunda da, arka planı saçımdan ayırma konusunda da yeteri kadar başarılıydı. Gelelim bir diğer fotoğrafa. Bir diğer fotoğraf bir köpek fotoğrafı. Burada köpeğe yaklaştığım zaman X üç Pro'da biraz daha böyle o detayların, o mesela tasmanın üstündeki tüy detaylarının bir nebze daha böyle kaybolduğunu görüyorsunuz. Ama hani böyle ciddi bir kaybolma değil o. Yani burada şunun etkisi var bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi Poco X üç Pro kırk sekiz megapiksellik bir ana kameraya sahip ve Poco X üç N F C altmış dört megapiksellik bir ana kameraya sahip. Burada X üç Pro'da Sony'nin I M X beş yüz seksen iki sensörü bulunurken de X üç N F C'de Sony'nin I M X altı yüz seksen iki sensörü bulunuyor. E böyle olunca tabii biraz daha hani sensör anlamında X üç N F C'nin önde olması ve megapiksel anlamında X üç N F C'nin biraz daha önde olması, bu aşırı yakınlaştığınız zaman detayların hala yerli yerinde kalması konusunda yardımcı olmuş. Bunu da zaten bu köpeğin üstündeki tasma, tasmanın üst tarafında kalan tüy detaylarından görebiliyoruz. Sevgili köpek dostumuzun fotoğrafında gördüğümüz gibi. Onun dışında benim için en önemli şeylerden biri bu meyve fotoğrafları. Bence meyve fotoğrafları birçok şeyi bize anlatıyor. Çünkü birçok rengi ve renk kombinasyonunu bir arada görüyoruz meyve fotoğraflarında. Ve burada hani demiştim ya X üç Pro biraz daha soluk kalıyor diye. Şimdi mesela eriklere gelelim. Erikleri gördüğümüz zaman böyle eriklerin yeşilinin X üç N F C'de biraz daha canlı olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde sadece erikler de değil, böyle biraz daha kirazlar tarafında da hala X üç N F C'nin biraz daha böyle renkleri daha iyi verdiğini gözlemledim ben.
Tabela, tabela resmine bakıyoruz. Bu tabela resminde arada ciddi bir fark gözükmüyor aslında ama iki cihazda bence bu karede başarılı bir iş çıkarmış. Ve yine bir ufak bir detay burada testi yapacağım size. Buradaki motosiklet fotoğrafında şöyle fotoğrafa yaklaştığım zaman göreceksiniz ki arkada kalan motosikletin üzerinde Honda yazısı var. Ve bu Honda yazısı iki cihazda da gayet bariz bir şekilde detayını korumaya devam etmiş. Şimdi üzerinde su birikintileri olan şu yaprak fotoğrafına bakalım. Burada bence X üç N F C daha başarılı bir iş çıkarmış. Hem böyle odaklamanın daha güzel olduğunu görüyoruz, hem de böyle fotoğrafın daha yerli yerinde olduğunu görüyoruz yakınlaştırdığımız zaman. Yine bir sokak hayvanı dostumuz var. Bu fotoğrafta da çok büyük bir fark yok. Geniş açı kameralarda bir değişiklik var iki cihazda. Hazır geniş açılı bir fotoğrafa gelmişken onu da söyleyeyim. Geniş açıda X üç Pro'da sekiz megapiksellik bir kamera varken X üç N F C'de on üç megapiksellik bir kamera var ve yine detayları yakalamak konusunda örneğin şu sokak lambası fotoğrafına baktığımızda böyle biraz daha güzel bir sokak lambası var burada. Sanatsal bir sokak lambası mı diyeyim ne diyeyim bilemiyorum ama arkadaki çam ağacına baktığımızda sokak lambasının X üç N F C yine detayları saklamak konusunda biraz daha başarılı olmuş. Bu açıda bu sokak lambasının standart açısı, yani normal açı, geniş açı olmayan versiyonuyla da bu şekilde bir görüntü çıkıyor karşımıza. Karşılaştırmanız adına onu da gösterdim. Geniş açıda ama X üç N F C'nin çok daha iyi olduğunun en iyi kanıtı bence bu kuyu fotoğrafı. Çünkü kuyu fotoğrafına yaklaştığım zaman görüyoruz, görüyorsunuz ki kuyu üzerindeki o taşların detayları bariz yerinde durmaya devam ediyor. Ve standart açılarını da yine normal açılarını da bırakıyorum yine kuyu fotoğrafının. Bu pembe çiçek fotoğrafına baktığımda da burada X üç N F C'nin nedense detayları biraz kaybettiğini gördüm. Burada X üç Pro daha başarılı bir iş çıkarmış. Bir de şöyle biraz daha yakın mesafe bir çekimde burada Adventure İstanbul'un logosuna bakalım. İki fotoğraf arasında da hemen hemen hiçbir fark yok gördüğünüz üzere. Bu fotoğrafı da böylece geçmiş oluyoruz. Ve yani bence farkın ciddi anlamda ortaya çıktığı nokta bu arada gece çekimleri. Çünkü gece çekimlerine baktığınız zaman X üç Pro'nun bariz daha üstün olduğunu görüyorsunuz. Örneğin şu apartman fotoğrafına bakalım. Yani burada gökyüzünün güzelliği olsun X üç Pro'daki çekimde, işte bu arka planda kalan bu apartmanın detaylarının hala belli oranda korunuyor olması olsun. X üç Pro mükemmel bir gece fotoğrafı çekmiyor ama X üç N F C'den çok daha iyi gece fotoğrafı çekiyor. Hatta ben burada cihazları zorlayayım dedim. Böyle karanlık bir odanın içinde bir fotoğraf çektim. Ve bu karanlık odanın içinde çektiğim fotoğrafta bu saatin üzerindeki sayılara baktığım zaman X üç Pro'da hala daha net olduklarını görüyorum X üç N F C'ye göre. Bir diğer gece çekiminde de şöyle göstereyim sizlere. Burada da bana kalırsa yine X üç Pro daha iyi iş çıkarmış.
Makroya da en son göz atalım. Makro tarafında arada ciddi bir fark yok. Zaten şöyle bir yine üzerinde su damlacıkları olan bir yaprağın resmini paylaşıyorum sizinle. Bunu da tekrardan yerine bırakayım. Yani gördüğünüz üzere şimdi iki yüz liralık bir fark var arada. Ama iki yüz lira karşılığında ne alıyorsunuz? Çok güçlü bir işlemci alıyorsunuz. Snapdragon sekiz yüz altmışı alıyorsunuz. X üç N F C'ye göre çok daha güçlü bir işlemci. Ama ne kaybediyorsunuz? Kamerada bir nebze olsun böyle gündüz çekimlerinde kaybınız olduğunu detaylarda çok böyle gözünüze batmayacak bir kayıp olduğunu söylemek lazım. Ama yine burada iki yüz lira fazla veriyorsunuz ama yine gece fotoğraflarında biraz daha avantajı sahip oluyorsunuz X üç Pro'da. Yani şimdi baktığım zaman böyle terazinin bir kefesine koyduğum zaman ya ben diyorum ki ben o iki yüz lirayı veririm, X üç Pro'ya yürürüm. Hem burada işte depolama daha fazla, direkt mesela minimum yüz yirmi sekiz gigabayt var. Burada işte altmış dörtlük seçebilirsiniz falan ama hani bütçem oraya el vermiyor diyorsanız o zaman X üç N F C sizi asla böyle pişman edecek bir cihaz değil. Ama yani burada bence ne yapın edin, yürüyebiliyorsanız, bütçenizi ayarlayabiliyorsanız X üç Pro'ya yürüyün. X üç Pro'dan yana tercihinizi kullanın derim ben. Aldığınız buradaki hem güç sayesindeki avantaj, çünkü bu güç oyunda da size yansıyor. Yani bugün P U B G'ye girdiğiniz zaman Poco X üç Pro'da Ultra H D grafiklerde aşırı yüksek kare hızında oyun oynayabiliyorsunuz. Çok akıcı bir şekilde ve hiçbir takılma vesaire olmadan. Tabii ki Poco X üç N F C'de de herhangi bir takılma vesaire yok ama orada sadece H D grafiklerde yüksek kare hızında oynayabiliyorsunuz. E, oyun tarafında da iş böyle olunca işte onun dışında işte uygulama açtın, kapattın falan bütün bunları hepsini tabii ki Poco X üç Pro çok daha hızlı bir şekilde yapıyor. İşlemci bir akıllı telefon alırken dikkat etmeniz, böyle göz önüne almanız gereken bence en önemli ilk sırada gelen şey burada işte yani birçok şeyi bu belirliyor zaten. Hani pil tarafına baktığınızda zaten iki cihaz arasında da bir fark yok. beş bin yüz altmış miliamperlik piller, aynı hızlı şarjlar var falan. Zaten bu benzer özelliklerine değinmeyeceğim demiştim. Sadece bu yakaladığım ve sizin bu ödeyeceğiniz fiyat karşılığında değişen özelliklere bu videoda zaten değinmek istedim. Yani bu karşılaştırmada X üç N F C ve X üç Pro karşılaştırmasında bence üstün gelen taraf X üç Pro oldu. Ha siz diyorsanız ki ben iki cihazın da detaylı incelemesini istiyorum diye, o zaman zaten videonun en başında kartlara bırakmıştım X üç N F C'yi de X üç Pro'yu da, oradan yine kendi merak ettiğiniz detaylara iki video içinde ulaşabilirsiniz. Ama iki cihazı kafa kafaya vurdurduğum zaman aslında iki kral bunlar, X üç Pro ve X üç N F C. X üç N F C kralsa X üç Pro biraz daha ondan kral, daha da kral. Hani burada artık hani nasıl bir krallık skalası yapmam gerektiğini bilmiyorum ama artık şöyle bir şey oluyor diyebilirim. X üç N F C prensliğe düşmüş oluyor. X üç Pro da krallığa yükselmiş oluyor diyerek kapatayım videoyu, sonlandırayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.